Sizi kan kardeşimle tanıştırayım, Abay.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Sağ olun.
Ben araştırmalarımı yaptım. Devir işlemleri de bittikten sonra kendi ekibimi kuracağım.
Tamam, nasıl isterseniz. Bundan sonra bütün sorumluluk sizde.
Ben fabrikaya gideceğim. Gelmek ister misiniz?
İyi olur. Sen de gelmek ister misin Abay?
Yok. Ben burada kalayım. Hem birkaç iş hallederim. Bir sonra seninle buluşacağız zaten.
Tamam. O zaman öğle yemeğini birlikte yeriz.
Çıkalım mı?
Buyurun.
Sıla Hanım, toplantınız saat 3'te. Saat 5'te de kadın doğum doktorunuzla randevunuz var.
Doktor randevumu iptal edelim.
Başka bir güne mi?
Yok, erteleyelim demiyorum, iptal edelim.
Peki, anlıyorum. Hemen ararım.
Zeyşan. Küçük kelebeğim benim.
Narin.
Ha ana.
Kızım orada işin bitince azıcık da bulgur ayıkla. Akşama size ırok yapacağım.
Ana. Keyfin pek bir yerinde. Babamla barıştınız herhalde.
Bu daha da iyi bir şey.
Neymiş?
Ben sana sonra anlatırım.
Nuran, senin başka işin varsa gör. Burayı biz hallederiz.
Olur.
Ana.
Bak Narin, Sılam yemin verdir daha kimseye söylemeyeyim diye ona göre.
Aşk olsun ana. Ne zaman bir sırrınızı dillendirdim?
Sılam yüklü.
Vallahi ben de dedim. Bu pek hayırlı haber.
He, öyle.
Buyur Kenan amca.
Sıla kızım, bizim dedektiflerden yeni bir dosya gelmiş. Görmek istersin diye düşündüm.
Teşekkür ederim.
Neyse, sen rahat rahat bak. Sonra uğrarım.
Daha kaç yüzün var Boran? Bana göstermediğin kaç yüzün var? Hülya Hanım. Kadın doğum doktorumdan randevumu tekrar alın.